Buna munzam olarak bir diğer hususu, yine İslam Peygamberi müellifinin yanıldığı bir hususu arz etmekte fayda mülahaz ediyorum. Miracı ruhen yaptırırken Mescid-i Aksa'nın da yerde olmadığını, gökte olduğunu anlatmaktadır. Mescid-i Aksa yerde değildir. Yerde olan Kudüs-i Şerif orada Hazreti Davud'un çilehanesi, inzivahanesi ve peygamberlerin mescidi. Kur'an'da minel mescidil haram ilel mescidil aksa diye bahsedilen şey o göklerdedir. Binaenaleyh Resul-i Ekrem oraya gidişi rüyasıyla yapmaktadır, demektedir. Bu da meselenin esasına taalluk etmesi itibariyle bunu da bilmede fayda var. Bunu anlatırken de kendisini böyle bir anlayışa zorlayan amili şöyle anlatıyor. Aksa diyor uzak demektir. Halbuki Mescid-i Aksa esasen Harem-i Şerif'e çok, yani Kabe'ye çok uzak değildir. Kur'an-ı Kerim Rum suresinde ednel ard diyor. Romalıların bulunduğu, İranlarla savaş yaptığı yere en yakın yer diyor. Halbuki aynı yer Kudüs-i Şerif'te Mescid-i Aksa ona da uzak diyor. Demek ki ednel arzda olan bir yere uzak deniyorsa Mescid-i Aksa yerde değil göktedir. Çok uzak olması lazım. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in ifadelerinde doğru o da var, o da var ama orada başka maksatla anlatılıyor, beri tarafta başka maksatla anlatılıyor. Birisinde sizin hemen devletinizin Arap Yarımadası'nın başında, yanı başında, bu devlete göre bir yakınlık. Hemen yanı başınızda ednel ard, Romalılar İranlara galebe çalacaklar, burnunuzun dibinde demek. Öbürünü de Resul-i Ekrem'in yaya yürümesi hesabıyla diyor ki çok uzaktır. Bir insan yaya gitse ancak kırk günde gidebilir. Bu kadar uzak bir mesafe Mescid-i Aksa işte oraya gitti. Biri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsen yaya yürümesi veya atla gitmesi, öbürü ise hemen Arap Yarımadası'nın yanı başında burunlarının dibinde iki devletin boğuşması. İşte Kur'an-ı Kerim'deki bu inceliğe muttali olamadığından böyle bir yanlışa giriyorlar. Bir. İkinci husus şudur. Başta Buhari, Müslim, Ahmet Hanbel, Taberani ve Bezzar gibi en muteber hadis kitapları Mescid-i Aksa'dan bahsediyorlar. Gökte değil, yerde Mescid-i Aksa'dan bahsediyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem saydığım kitaplarda şöyle buyuruyor. La tuşeddur rihalu illa bi selâfetin mesacide veya mescid. El mescidil haram ve mescidi hâzâ vel mescidil aksa.
Yeryüzünde hiçbir mescidi ziyaret etmek, teberrüken içinde namaz kılmak için uzun yol meşakkatine katlanılmaz, göç edilmez. Sadece üç mescide yapılır. Falan tekkeyi filan zaviyeyi ziyaret edeceğim diye göç yapılmaz, ancak üç mescide yapılır. Allah Resulü buyuruyor. Bir mescidi haram Beytullah, her sene yapıyor binlerce aşık. İki, benim bu mescidim yani Ravza-i Mutahhara, üç Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa gökte ise zaten şeddi rihal olmaz oraya. İnsan Resul-i Ekrem'in Burak'ına da binse çıkamaz. Çünkü Burak'ın gittiği mesafe de sadece Mescid-i Aksa'ya kadardır. Bütün muteber hadis kitaplarında var, bu yanlış, fahiş hata da irtikap ediliyor. Bir insanın bir kitabın tenkitini yapmıyorum, Allah'a sığınırım, onun yaptığı hizmetin yüzde birini Allah bana nasip etse kendimi bahtiyar sayarım. Fazilet başka şeydir. Ben burada durup şerikin yanlışını da söylüyorum. Mahkeme-i Kübra'da da eteklerine tutunacağım, şerik bana şefaat et diyeceğim. O başkadır, bu başka. Bu benim dinimin haysiyetidir, onu korumak için derim. Yanlışı söylerim, ona dil uzatmam. Ama o da benim Habibi Edibim, sevdiğim peygamberimin ashabını görmüş şerefli bir tabiindir. Orada da eteğine tutunurum onun. Meğazi yazarı İbn-i İshak'a dil uzatmam, Allah'a sığınırım. Ötede şefaat dileyecek ve dileneceğim. Ama burada yaptığı o hatayı söylerim. Miraç meselesi bahis mevzudur. Cumhura muhalefet, ashab-ı Resulullah'a muhalefet vardır.